Sizlerle beraber gördüğünüz gibi Sedanur'la köpek balığı oyunu oynuyoruz. Sedanur'cum hemen başlayalım şöyle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oraya bak. Ay dur bir dakika.
No, I don't. Merhaba.
Odun al.
Aha.
Şurada al. Al.
Dur şimdi.
Adam şu sandık mı?
Evet.
Oluyor mu?
Dur bekle. Sakın ilerleme. Tamam. Bak alan. Buraya bir yer kurduk.
Şu sandığı alabiliyor mu? Sandık.
Daha uzağa atmak için yukarıya atacaksın. Aha aldık. Ben aldım. Bekle bakayım. Kazma. Sıra ben balta yapabiliyorum.
Yap o zaman. Baltayla ne yapacaksın?
Bekle. Balta daha yapmadım. Bekle. Sakin ol.
Aa şu sandık mı?
Bekle, sakin ol.
Ne yapıyorsun göbüş?
Bir tane şundan yapalım.
Göbüş.
Buraya gel. Şundan yapmaya devam.
Hakkımızı isteriz. Azıcık azıcık azıcık. Alamadım be.
Atölye. Atölye. Seda benim bir tane oduna ihtiyacım var. Girsene şuraya. Şuraya gir.
Nereye?
Şuraya. Şöyle. Bekle lan. Bakayım. Ağzına sıçtım. Heh, tamam. Devam edebiliriz. Arkadaşlar Sedo şundan yaptı. Buna ihtiyacımız var. Ya buna ihtiyacımız yok. Hayır. Ya oğlum hani arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Böyle bir yer var. Işınlanmamız için. Galiba
Senin gözlerin niye pembe be?
bilmiyorum. Fener yapamıyoruz. Çakmak yapamıyoruz.
Bulutlara bak arkadaşlar.
Neymiş yani, çok bir şey var.
Odun.
Çökerken sahile. Çökerken sahile. Şu gelsin. Aha geldi. İki tane yani.
Az kalsın suya düşüyordum. Ya onu bana al. Bak kırmızı isteriz.
Neyse bunu. Heh, tam nasıl tuttum.
Balığı tutacağım ben balık.
Ay köpek balığını. Odun tuttum.
Hop. Güzel.
Hadi.
Şimdi sıra bana yaklaşma.
Hadi.
Haberin olsun.
Ne?
Heh, tamam. Şimdi yaklaşabilirsin. Bak burası da var artık.
Şura? Hadi şura.
O kadar yapamıyorum. Sen de bir şeyler yap buraya gel. Mesela bak buraya girip mesela he bak 8 tane odun topla. Ondan sonra buraya tak bir tane koy bundan. Tak bir tane koy.
5. Mesela şunlardan mı toplayacağım bak?
Evet. Odun.
Bunu da ben alayım bari.
<laughs>
Hadi
Efendim?
Bak 5 6 6 6 6
Arkadaşlar biz de böyleyiz.
6
İç kameraya geç.
7.
Arkadaşlar oyun iç kameraya geçmiyor. Geç. Geçerken sahile.
Kutu aldım, kutu. Kutu aldım abi.
Tam bir bak artık. Seda bence odun toplamışsın.
Yok yok 7.
Bir de ben bakayım. Şunu alayım. Ben yapabiliyorum.
Dur ben bakayım bir. 11 tane odun toplanmış.
Tamam yap.
Yaratmak mi yaratmak?
Evet. Hı. Buna bas. Koydun.
Atlıyorum arkadaşlar. Tamam.
Şunu ver, şunu ver.
Alamadım. Tamam.
Ne yapıyorsun lan velet? Oğlum gel.
Geldim.
Sana demedim.
<laughs> Ne oldu?
Benim oyun kasıyor ya.
Ben aldım onu.
Oo Seda burası odun cenneti, odun.
Daha da aldım. Onu ben alayım.
Git oradaki odunları al, bak daha odun var Oldu. Ne yapayım lan?
Aldım ki. Bakayım.
Yes, tuttum.
Nereye?
Bak güzel bir yere koy, tamam mı? Güzel bir yer olsun.
Şuraya
Koy, şuraya koyabilirsin.
Ben de tam oraya. İki kişilik yere o da. Geç yerine şuraya geç. Burası benim yerim.
Odun. Yorumlarda diyecekler ki lan bu kız ne?
Ha, aldım, odun aldım.
Merhaba. Arkadaşlar biz mi kutulara gidiyoruz? Kutular mı bize geliyor ya? Sıra görüşürüz, ben gidiyorum.
Nereye?
Bak. Bak. Oyundan bak, oyundan. Gerizekalı. Beyza'nın gülüşünü yaptım. Bakalım. Yes. Si taka taka. Yes. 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 Yes.
Ne oldu?
Balık. Balık balık balık. Balık yapmışız. Hızlandırma.
İkinci level.
Ben dördüncü levelim. Ben bir sürü odun toplamışım. Sıra şu anda çekil. Çekil çekil çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Hakkımızı isteriz.
Oda yapacağım.
O da.
Bareyde görmeni östers çok komay. Hola ama dalet talentu. Biraz daha odun.
Yani şurada odun var. Adam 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 adam. Alamayız. Şunları alayım.
Çökerken sahile, çökerken sahile. Ya bak duvar yaptım, nasıl olmuş? Buraya bir tane oda yapacağız.
Köpek balığı sen sandım.
Hemen ben size köpeğin balığıyım.
Hayır tabii ki.
Ve oy, yakaladım.
Ben iki level.
Aferin sana. 10 tane istiyor ey maşallah galiba böyle.
Şuraya git, gözünü seveyim, şuraya git. Aldım.
Ne diyorsun kız?
Oturma hemen. Oturma hemen.
Osuran da ben. Bal gibiydim. Göklerde selamının bokunu buldum. Nasıl buldum ama bilmiyordum. Oha lan çok yüksek. Nasıl buldum ama bilmiyordum. Rapçi oldum.
Şuraya da azıcık daha ileri gideceğim burada. Bir dakika bakayım.
Selam aleyküm.
Evet, gidebileceksin artık.
Sen gördün mü köpek balığı bana sor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Zemine bak bak. Çökerken sahile, çökerken sahile.
Alabilirim biraz. Hasta ben de. Hasta. Hasta, evet hasta. Hasta.
Tuttum.
Şuradaki odunu ben alacağım. Ama o tarafa gitmiyor ki. Ben. Duydun mu?
Ben ko duymamış ko.
Ama ben duymuş ko.
Bak önüne yaptım.
Teşekkürler. Thank you. Thank you.
Seda bir şuraya geçsene. Bak bir. Dur. Şuraya bir geç. Geç oraya. Bekle. Geç oraya. Orada bekle. Tamam mı? Bak orada bekle. Ya oğlum benimkine bir şeyler oluyor ya. Yemin ediyorum moralimin altını üstüne getirdiler ya. Orada kal.
Gittim.
Seda! Seda!
Çıktım yukarı.
Aslında şaka yapan bendim.
Sen mi ittin beni?
İttirmedim ki.
Ne yaptın?
Senin bokunu. Arkadaşlar Seda osurmuş mu?
Abi sen misin?
Hayır.
Zıplama tuşu. Öldüm.
Seda sen burada duruyorsun öyle ölmüşsün.
Kafam yarılmış.
Seda sen neler neler toplamışsın.
Ne toplamışım işte.
Bir sürü şey toplamışsın. Al hepsini kendine.
Odun. Odun yok.
Mesela sen odun diyorsun. Alsana kendi eşyalarını. Mal. Geri zekalı.
Benim
Çökerken sahile, çökerken sahile.
Ben aldım.
Ben şu kutuyu alayım. Ne yapıyorsun lan?
Bu ne?
Acıkmışımdır. Bir tane yemek atayım ağzıma. Hadi oyna. Ben ağzıma bir tane yemek atayım şöyle.
Sen mi?
Hı hı. Biz ne kafası yaşıyoruz arkadaşlar? Bana biri anlatabilir mi? Çökerken sahile, çökerken sahile. Lan ben odunlarımı hangi boka kullandım?
Bok. <laughs>
Bana mı dedin sen az önce?
Hayır.
Bir.
6 7
Seda dur ya.
10.
Seda ondan yapma da.
Ne?
Biz vazgeç. Artık bundan yap. Bundan. Onları da bak. Bak. Buraya, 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 buraya koyacağım. Şuradan ondan çıkacak. Hala çıkmadı. Yine de. Ben sen lanet olun. Aa geldi.
Kim aldı?
Ha. Babaanne yukarı çık diyecek, boş ver.
Anne bu ev ne?
Hı?
Bu ev ne?
Ha, sen niye buna geçtin?
Nereye tıklamışım ki ben?
Buna.
Hangi?
Ya da ben seni hiç görmüyorum ya. Bıldırcın. Ya da ben artık sana bıldırcın diyeceğim.
Ha?
Hiç. Sıla Dündar ve Ahmetcan Dündar var ya.
Hı.
He, Ahmet sürekli Sıla diyor. Bıldırcın. Ay Mert miydi? Mert miydi? Mehmet miydi? Ne? Mert. Mert her zaman Sıla'yı bıldırcın diyor. Ya onu ben alacaktım.
Bak
Gördün mü beni bak? Bak. Bak. Çökerken sahile. Şuraya bir bak. Bak şimdi. Çökerken sahile. Çökerken sahile.
ben aldım.
Ha. Evet, şunu alacağım şimdi. Burada kutu var. Ve çıktım. Ben buradaydı, çıkmıştı. Şimdi çıkar. Nasıl sıçtım onu işte. Hadi. Çık bak. Ben uzaklaşınca anam. Takılı kaldım. Boş yere zamanımı harcadım. Şarjım kaç? 57 maşallah.
35.
Senin kaldı değil mi 35?
Hı.
Çökerken sahile çöker.
Üçüncü leveldim.
Üçüncü mü leveldisin?